Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani aslında ben tabii ki bu uzun araları vermek istemiyorum. Çünkü e, YouTube'a video çekmek benim için çok motive edici bir olay. Yani kendi düzenimi e, aslında sağlamamı ve kendimi motive hissetmemi sağlıyor. Ama herkesin hayatında olduğu gibi benim de hayatımda bazı sıkıntılı dönemlerim olabiliyor. Bunlardan birini yeni atlattık. Sare'nin diş çıkarma dönemiydi ve gerçekten bizim için çok zor geçti. İki dişini birden çıkarıyordu ve tahmin ediyorum ki çok ağrısı vardı. Çünkü sürekli ağlıyordu, sürekli mızmız ve huysuzdu. Ve biliyorsunuz çalışıyorum. Çalışan anneler için bu dönem bir tık daha zor geçiyor. Ateşli bir şekilde e, ve huysuz bir şekilde çocuğunu bırakmak falan gerçekten çok zor oluyor. O yüzden ona olabildiğince zaman ayırmaya çalıştım aslında. Ve e, bu şekilde geçirdim günlerimi. Evime zaman ayıramadan geçirdim. <laughs> Birazcık ipin ucu kaçmıştı. Toparlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çok şükür ki dişleri patladı ve artık Sare ile dün gece rahat bir gece geçirdikten sonra artık kendi düzenime dönebilirim diye düşünerek aldım elime ajandamı ve bir plan yaptım. Yapmak istediklerimi, nasıl bir gün geçirmek istediğimi, o gün içinde neler yapmak istediğimi vesaire doldurdum. Ve tabii ki yeni bir ayın başlayacak olması da beni motive ediyor. Bugün yirmi dokuz Temmuz, yani aslında pazartesi günü ve yeni bir haftanın başlangıcı. Aynı zamanda bir Ağustos'un olduğu hafta, yani yeni bir ayın da başlangıcı olacak. E, bu beni motive etti ve tekrardan buraya dönebilirim diye düşündüm. Bunu da kendim tekrardan hayatımı toparlamaya çalışıyorum videosuyla yapmak istedim. Bu video benim hayatımı toparlamaya başladığım video diyebilirim. Yeniden, yeniden, yeniden tabii ki. Yani bunun da arkası kesilmeyecek biliyorum bu arada. Yani bu videodan sonra benim hayatım muhteşem ilerlemeyecek. Her şey istediğim gibi gitmeyecek ama en azından elimden geleni yapmaya çalışıyorum. E, düzene oturtmak istediğim belli başlı şeyler var. Mesela namazdan sonra uyumayıp bütün işlerimi halletmek istiyorum ki akşam eve geldiğimde kızımla zaman geçirmek istiyorum. Yani bu işlerimin e, kızımla olan zamanımdan çalmasını istemiyorum. Mesela yemek yapmayı eve geldiğimde bırakabilirim. beşte işten çıktığımda, yani beş, daha doğrusu şöyle üç süt iznim olduğu için zaten üç buçukta işten çıkıyorum ama beş gibi evde oluyorum. Eve geldiğimde gayet yemeğimi hazırlayacak vaktim oluyor aslında. Ama ben bu vakti kızımdan çalmak istemiyorum. Bu yüzden sabahları bu işlerimi bitirmek benim için çok çok değerli ve önemli. O yüzden bu benim aslında ideal sabahım. Bu arada herkesin böyle olmak zorunda değil. Herkes sabah insanı olmak zorunda değil. Sadece ben kendimi böyle mutlu hissettiğim için bunu yapıyorum. Yani diğer anneler, özellikle anne arkadaşlarım, kendilerine kötü hissetmesinler bu konuda. Kimisi akşam daha iyi iş yapabiliyor. Kimisi öğlenleri daha iyi iş yapabiliyor. Bu benim idealim.
Bu benim geçirmek istediğim ideal sabah ve bu vlogu zaten izleyebiliyorsanız ben bunu başardım demektir. <laughs> En azından bu sabah için başarmışım ve vloglamışım demektir. Neyse, bu sabah kalktım, yemeğimi hazırladım. E, çamaşırlarımı, bulaşıklarımı vesaire onları toparladım. Evimi düzgün bırakmakta amacım. Birazcık kendi kişisel bakımıma zaman ayırdım ki bu benim için artık çok önemli bir hale geldi. Ardından kızımın sütünü vesaire hazırlayıp evden çıktım. Şu an aynadaki mutsuz görüntümü görüyorsunuz. Çünkü <laughs> keten bir kumaş giymiştim ve ütülemiştim. Ama maalesef keten kumaşlar biraz böyledir. İnsanın canını yakar. Her şey hazır bir şekilde işe geldiğim için kendimi gerçekten çok mutlu hissediyordum. İşe geldiğimde de e, adli tatil başladı. Bilen arkadaşlarım vardır belki ama e, şu an bize e, evrak akışı o kadar üst düzey değil. İşlerimiz biraz daha durağanlaştı. Yani gün içindeki işleri oturup bitirmem, hani sıkı bir şekilde çalışırsam maksimum iki saatim falan alıyor. Ben de o yüzden birazcık arkadaşlarıma zaman geçirebildim. Arkadaşım bana kupa, kupa değil fincan daha doğrusu almış. Çok güzeldi. Ardından dışarı çıktık birlikte. E, adliyeye yakın Koçtaş var. Biraz orayı gezdik. Sonra geri kalemime geldim. Size outfitimi gösteriyorum şu anda. Çok beğendim bu takımı çünkü. E, tabii ki keten kumaşı kullanması zor ama çok rahat, çok efil efil bir takımda. Ardından kalemde birazcık temizlik yaptım. Dedim ki madem hayatımı düzenliyorum birazcık kalemimi de düzenleyeyim. Yani zaten bu aslında düzenli olarak yapmaya çalıştığım bir şey. Masaların vesaire silinmesi. Sonuçta e, burayı temizleyen e, arkadaşlarımız yalnızca yerleri toz alıp siliyorlar. Masalarımız falan hep tozlu kalmaya devam ediyor ve dosyalarla uğraştığımız için de sürekli o toz akışı devam ediyor yani. O yüzden bunları silmek falan iyi oluyor arada bir. Ara, sonrasında da biraz dolapları falan düzenledim. E, arada ıvır zıvırlar tabii ki yani tahmin edersiniz burası bir iş yeri olduğu için ıvır zıvırlar hep birikiyor. Onları falan düzenledim. Sonra da içtiğimiz işte kahvedir, çaydır onların fincanlarını yıkayıp e, kaleme düzgün bir şekilde bırakmaya çalıştım. Yani nasıl evimi düzgün bırakıyorsam işimi de düzgün bırakmak benim için önemli. Ardından oturdum, ajandamı açtım ve doldurmaya başladım. Hani ben size dedim ya plan yaptım dün falan diye. Ben bunların hepsini kafamda yaptım. Kağıda dökmedim. Çünkü bunları yaparken aslında Sare ayaklarımdaydı. Ve <laughs> kendi kendime düşünerek işte şunları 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 yapmam lazım. E, bu ayımı şöyle geçirmek istiyorum falan tarzında kendi kendime planlamalar yaptım. E, bu arada bunlardan da birazcık bahsedebiliriz belki. Yani benim bu planlarım neydi, nelerdi onlardan bahsedebiliriz. Öncelikle günü namaz vakitlerine göre ayırmak benim için gerçekten çok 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 önem vermeye çalıştığım bir şey.
Yani çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çabalıyorum. Özellikle sabah namazlarına kalkmak gerçekten hem e, günümü güzelleştiriyor, hem kendimi çok motive hissediyorum. Hani bize hep şey diyorlar ya, hiç muhakkak takip etmişsinizdir. Kişisel gelişim sayfalarında falan hep yazarlar bunu. İşte sabah kalkar kalkmaz yatağını topla. İşte bu sana bir şeyi başardığını gösterir falan tarzında motive eder. Bu, bu işte yatağı toplamak olayı, yani o ilk başarı olayı benim için sabah namazı. Yani ben ona kalkabildiğim gün, böyle güzelce kılabildiğim e, ve geri uyumadığım, yani kıldığım ve günüme o şekilde başladığım günler benim için üst düzey motivasyonlu olduğum günler oluyor. Gerçekten bu, yani eğer siz de namazlarınızı kılmaya çalışıyorsanız lütfen sabah namazından sonra uyumamaya çalışın. Yani tabii ki bu sabahını güzel geçirmek isteyen insanlar için geçerli. Yani kimi insan sabah insanı değildir ve sabah uyandığında mutlu olmaz, mutlu uyanmaz. Ben gerçekten uyanabildiğim günler mutlu uyanıyorum. Yani motive ol-, uyanıyorum ve bu benim için çok kıymetli oluyor. Ee, o yüzden benim en önem vermek istediğim şey bu. Aslında sabah namazlarını, sabah namazlarından sonra uyumamak ve yatsı namazını kıldıktan sonra kendime birazcık bakım yapıp kendime işte, e, güzel hissedecek şekilde uyumak. Bakım kısmına da gelirsek arkadaşlar, ben normal şartlarda <laughs> yani bundan şu videodan önceki hayatımda böyle yüzüme çok fazla krem, yüzüme değil hatta genel olarak, e, cildime, vücuduma çok fazla işte böyle kremdir, bakımdır vesaire çok fazla bir şey yapan insan değildim. Giderim. Normal yani, standarttır. İşte tırnaklarını kesersin. Maksimum kuru havalarda el kremi sürersin, dudak kremi sürersin falan yani. O şekilde yaşamaya devam ediyordum. Ama, e, insan aslında kendine kadar, e, baktıkça, bakım verdikçe o kadar motive oluyormuş. Bunu da fark ettim bir süredir. Yani daha doğrusu bunu bir süredir fark ettim değil. Ben buna bu zamana kadar hiç ihtiyaç duymamışım. Çünkü oturup da kendimi güzel ve iyi hissetmeye ihtiyacım olmamış belki de. E, böyle bir arayışta olmamışım. Ama son zamanlarda annelikten sonra özellikle kendime böyle vücudumu güzel görmeye, kendimi güzel görmeye biraz daha ihtiyaç duymaya başladım. E, çünkü insan, e, gerçekten annelik çok güzel bir şey, bu ayrı ama insanı çok fazla değiştiren de bir şey. E, şimdi ben değiştim. Ben bunun çok farkındayım. E, ve bu değişim, e, asla hayatımdan gitmeyecek, kalıcı bir değişim. Yani sonsuza kadar eski Sevilay öldü, yeni bir Sevilay geldi aslında dünyaya kızımla birlikte. Bundan da çok memnunum inanın. Ama sadece bu Sevilay'ı, e, tanımaya ihtiyacım var. Yani nasıl ki eski Sevilay böyleyse bu Sevilay nasıl olmalıyı görmeye ihtiyacım vardı. Ve ben bunları aslında işte kişisel bakımdır, spordur, sağlıklı beslenmedir hayatıma katmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Özellikle bir de sağlıklı beslenme kısmı biraz daha, e, yemek seçen biriydim. O yüzden benim için çok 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 güzel, ıı, oldu.
E, yeni yeni şeyler öğrenmeye, yeni yeni şeyleri hayatıma katmaya başladım. Neyse, yine çok konuştum. Ben işten çıktım arkadaşlar. Evime gittim. Sonra kızımla biraz oynadım. Kızım uykusu gelmiş gibi davrandığı için onu uyutmaya çalıştım. Sonra ikindi namazımı kıldım. Kızım uyumadı bu arada. Kızım oynamaya devam etti babasıyla. <laughs> Burada sürekli ona şey diyorum. Hadi piş piş yap Sare diyorum. O da yatıyor, uyuyormuş gibi yapıyor. Böyle de bir kız oldu arkadaşlar. Hepimizi kandırıyor. Ee, uykuya maalesef pek düşkün değil. Neyse, sonra Sare'yi uyutabildim. E, yatsı namazımı kıldım. Ve size demin söylediğim, hani yatsı namazından sonra e, birazcık kişisel bakımıma zaman ayıracağım dediğim. Aslında arkadaşlar bu kısım on dakika falan sürüyor. Yani böyle çok büyük bir kısım değil ama insanın böyle kendisi için bir şey yapıyor olması, hani kimse için değil, yani işte kızım için değil, eşim için değil, kendim için bir şey yapıyor olmak bana çok iyi geldi. Bunu fark ettim. Mesela bir dönem pilatese gittim bir ay kadar. O pilates de bana çok iyi gelmişti. Yani çünkü orada e, anne değilim, eş değilim. Yani öyleyim de <laughs> şey olarak hani sadece kendim için oradayım. Sadece kendi istediğim şeyi, mesela kendi vücudum için, kendi kişisel gelişimim için oradayım kısmı bana çok çok iyi gelmişti. E, şu an spora dönemiyorum. Yazın bitmesini bekliyorum. Çünkü yazın belli başlı planlarımız var. Bir yerlere gidiyoruz, geziyoruz vesaire. Biraz spor aksıyor. E, aslında çok hayalim akşamları koşuya çıkmak falan da ama henüz bunu rutinime oturtamadım. Ekleyemedim. Ama inanıyorum bir gün bunu da başaracağım. Neyse, ardından oturdum. Bugün yaptıklarımı güzel güzel gez-, geçtim kağıda. Sonra da yarın yapacaklarımı planladım. Ee, bu arada yarını da vlogladım arkadaşlar. En kısa zamanda onu da atmaya çalışıyorum. Yani ben bu iki günümü vloglamış oldum. Çarşamba günü vloglayamadım. Çünkü çarşamba günü yine kızımla geçirdiğim birazcık zor bir gündü. Ee, bıraktım. Onu da yapmayı vereyim diye düşündüm. Yani iki gün bile olsa bu hafta benim için güzel başladı diyebilirim. Ee, inanıyorum ki en azından bu haftanın iki günü belki benim için güzel geçti. Ama öbür haftanın belki dört gününe çıkacak. Belki öbür haftanın beş gününe çıkacak. Zaman geçtikçe bunu arttırabileceğime inanıyorum. Umarım hayatımızda düzeni, planı oturtabildiğimiz zamanlar gelir ve sabit kalır. Tabii ki hayat bu. Hiç kimse için her, her şey sabit kalmıyor. Çok fazla değişken var hayatımızda ama yani olabildiğince en azından ben buyum ya diyebilmek istiyorum. Yani ben sabah namazlarından sonra uyumam. İşte ben e, sallıyorum kendime önem veririm. Kendi şuyuma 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 önem veririm. Ben şunları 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 yaparım gibi rutinlerim olsun istiyorum. Bunları hayatıma yedirmeyi çok istiyorum. Yani umarım benim gibi hisseden, bazen kendini yetersiz hisseden arkadaşlarım varsa bunları hepimizin yaşadığını anlar ve bu hayatı düzene koyma yolculuğunda bana eşlik eder. Lütfen benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarda konuşabiliriz. Şimdilik hoşça kalın.